Video hatası, kusura bakmayın. üç, iki, bir. Herkese selam millet. Değil. Ağzına sıçayım. Oy ödüm boku bak. Bırakayım senin gibi telefonum ben. Evet. Herkese selam millet. YouTube'a hepiniz hoş geldiniz, sefalarda gidin. Bugün sizlerle de beraber de Brawl Stars'da TikTok izliyoruz. Hadi ve aşağıdan abone ol, like at, bildirimler aç. Bekliyorum hadi. Hadi başlayalım. Telif aldım. Bu şey de değil. Bu şey de değil mi lan lan? Dalanda Memati. Memati lan bu. Memati. Niye seviniyor? Hey şey de kuşatma. Hadi aga be oynamıyor. Aga be. Ne yapıyorsun acaba? Tamam. Ne yapıyorsun lan? Hadi. El Primo. Ne yapıyorsun El Primo? Like atana crow çıkıyormuş. Hadi beğen. Aboneye The Spike abone ol. Ve bana da çıkıyormuş. Mortis'in yok demiş. Ne olsun şimdi? Sıfır beş yüz beş rütbe. Her şey de profil fotoğrafını diyor. Rosa'nın eski hali. Şimdi zaten eskisi daha iyiydi ya. Ha kendi kendine gol atma vardı. Artık yok. Buna alışın.
Oğlum köpekler var ya, depremi daha önceden hissedip havlamaya başlıyorlarmış ha.
Tamam da o sivri zekanla bize neden bunu açıklama gereğinde bulundun ki?
Deprem öncesi haber ver diye söylüyorum işte kardeşim.
<laughs> Ne bu lan? Oy oy ne yapıyorsun ya? Hadi bakalım ne yapacağız? Colt. Uy ne yapıyorsun lan? Kal. Kal. Kal.
Bir sabah erken böyle başlamış.
Ah ye ye. De yayında.
Delikanlı genç kıza rastlamış.
Tipe bak.
Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış.
<laughs> Donat bak.
Fakat denizde dalga oynamaya.
Ne yapacaksınız lan? Ne uçan?
Hayrola sen diyorlar. Öldük ki zaten Furkan.
Идет теперь войско темное.
Kimseyi de geçirin.
Не проскочит зверь незамечен. Да что там зверь? Муха не пролетит.
He size de söyleyeyim de de de, de yarın da da şarkım var. De, de, de dinleyin de kesinlikle. Kıracaksınız mı beni? Hadi. O da şarkıyı da, da dinleyin artık. Da yarınki şarkıyı dinleyin. Hadi. Tamam mı? Hadi anlaştık. Tamam. Crow, Leon. El Primo. Aa, Mecha Crow. Dur ne? Kurt adam he. Leon.
Var. Öldürme beni. Allah çok iyi aklıma geldi ya.
Bu cuma bir de
Nita. Nita varmış bugün bir de. Alın. Beni. Karbon mu atıyorsunuz oğlum? Ha şey ışınlandığı zaman gitti. Bak bak deme geri zekalı.
Geç kardeşim geç geç. Beni dinleme geç. Geç diyorum sana. Oo hayatımda on beş saniye çaldım. Şimdi geçebilirsin.
<laughs> Ne komik. Piper.
Come get it. You're welcome.
Adını söyle. Dur ne? Dur anlamadım. Dur geç şunu. Demiş ki. Hmm, Lazali adımı söyle. Adımı söyler. Adımı söyler. O sırada ben. De kasılıyor öyle. Benim ismimi söyledi diye.
Seni seni aldatıyordum.
Adını söyle.
Dur ben bir şey lazım. Sude.
Kurumuş boğazı. Yap işte böyle değil.
Saçma.
Kurumuş boğazı.
Yukarıda mı oturuyor aşağıda mı? Yukarıdaki. Var ya bu kızlara güven olmaz moruk ya.
Helal lan yürü. Şey. Tara. Jackie. Max. Penny. Ems. Bibi. Edgar. Sandy. Tamam öptü. E? What? Bu vakaysa beni hiç... Ha, Y B C.
Oo. Çok iyiymiş.
Çok iyi. Bilmiyorum, sağ ol. Böyle geri zekalı işler uğraşıyoruz ya. Bak kalp. Ortadan ikiye mi kıracaksınız lan? Yap bak kır. Biraz Ort kalp ortadan ikiye. Unutmayın ki kalp de yine de daha aynısı olmaz. Bu netleşsin.
Hocam. Hocam iki puan daha verir misiniz?
Bu bizim sınıfta vardı.
Var ya.
Bu kişi bizim de sınıfta vardı. Yemin ederim ismini de vermeyeyim de bir kız vardı. Şöyle iki puan daha verin diye. Bir şey de vardı ya, bilişimden de kaç aldı lan da otuz mu ne aldı, ağladı sonra bilişim sınıfında. Ben kaç aldım? doksan sekiz aldım. O zaman da kursa falan gidiyorum. Hocaya söylemedim. Bana da puan verir misiniz diye. Ben de bir şey demedim. Puan da vereyim mi diye söylediydi hoca. Ben de söyledim, istemiyorum dedim. O da tamam dedi, vermiyorum dedi. Ama kız otuz alıyor, ağlıyor. doksan sekiz alıyor, ağlamıyorum. Kız lisede de doksan sekiz alıyor, ağlıyor. on, dur ben kaç aldıydım lan o zaman da otuz alıyorum, ağlamıyorum. Ne farkı var bundan, değil mi? Aynı bu çocuk. iki puan ister misin? doksan sekiz alıyor, ağlıyor. Böyle bir, böyle bir dünya var mı? Yok değil mi? Aynen. Hadi devam edelim.
Hocam iki puan verin ya. Hocam. Hocam iki puan verin.
Bu benim bizim sınıfta bir kız o.
İki puan daha verin ya. Hocam ya.
Siz bir haftada yapmıştınız değil mi? Ben bir günde Yeah, geceler, heceler, elit poşik turistler.
Evet ya. Aa, şarjı bitiyor. Neyse arkadaşlar, bir tane daha da videomuzun da sonuna gelelim. Eğer de böyle de videolarında da gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Da diğer videolarda da da bay bay. Bak size söylüyorum, yarın yarınki şarkımı dinleyin, dinlemezsiniz. Ben çok pis kalbim kırarsın. Hadi. Bay bay.